Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mübarek cuma günü. Hepimizin cuması mübarek olsun. Herkese hayırlı cumalar dilerim arkadaşlar. Şöyle sayımız birazcık çoğalsın inşallah. Hemen konumuza başlayacağız. Yeni gelen dostlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Sizlere bugünkü canlı yayınımda Medine görüntülerini sunuyorum. Umre'ye gittiğimizde çekmiştik. Bugün malum Cuma günü ve Peygamber Efendimiz'e salatü selam getirmenin çok önemli olduğu bir gün. Bu görüntüler eşliğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme selamınızı iletin inşallah arkadaşlar. Şu an Efendimizin kabri tam karşınızda. Bu görüntüleri sizler için çekmiştim Umre'ye gittiğimde. Cuma günü öyle bir saat var ki o saatten bahsedeceğiz ve Medine görüntülerinden de ayrılmayın hiçbir zaman. Medine'yi seyrederek, Ravza-i Mutahhara'yı seyrederek içinizden, kalbinizden salatü selam getirmeyi de ihmal etmeyin inşallah. Bu arada yayına katılan bütün dostlardan ricam hemen herkes şöyle bir yayını beğeni versin inşallah. Beğen butonuna basalım, daha fazla kardeşimiz de şu mübarek cuma saatlerinde yayınımıza katılsınlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cuma günüyle ilgili muhteşem hadis-i şerifleri var. Cuma günü ile ilgili olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Bugün yani cuma gününde hayırlı bir saat vardır. Kim o saate tesadüf eder de Allah'tan hayırlı bir şey isterse, o şey de kısmetinde varsa eğer Allah onu ona verir. Kısmetinde yok ise ondan daha hayırlısını ahirette verir. Kim bir miktar belanın kaldırılması için o saatte dua ederse Allahü Teala duasını kabul eder ve daha büyüğünü onun üzerinden kaldırır. Belaların kaldırılması için diye geçmekte hadis-i şerifte. Tam o duanın kabul olduğu saate denk gelirse eğer belalar kaldırılır. Bu yüzden Gazze'deki kardeşlerimize özellikle Cuma günü çok dua etmek lazım diye düşünüyorum. Ola ki duamız o saate denk gelir ve Gazze'deki kardeşlerimizin üzerindeki belalar kaldırılır. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle bir hadis-i şerifi daha var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Cuma günü içinde öyle bir vakit vardır ki Müslüman bir kul namaz kıldığı halde o vakte rastlar da Allah'tan bir şey dilerse muhakkak Allah onun dileğini yerine getirir buyurmuştur.
Bu sözleri söylerken de eliyle bu vaktin çok kısa olduğuna işaret ederdi diye buyurulmakta arkadaşlar. Kaynak Buhari, Müslim, Musafirin, Cuma. Peygamber Efendimiz bu hadis üzerinde konuşma yaparken eliyle de o vaktin çok kısa olduğunu, hani böyle işaret parmağımızla baş parmağımız ile ikisiyle birlikte gösteririz ya, çok kısa bir zaman dilimi diyerek işte öyle Efendimiz işaret buyurmuşlar bu vaktin çok kısa olduğu konusunda ve o vakitte mutlaka duaların kabul edildiği konusunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işaret buyurmuşlar. Evet, yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Şu an Medine-i Münevvere'de Ravza-i Mutahhara'dayız arkadaşlar. Orada Efendimizin kabrindeydik ve bu görüntüleri Efendimiz'e salatü selam ulaştırmanız için de şu an ekrana verdim. Umre'deyken çekmiştik bunları. Evet, aynı zamanda kalbinizden Efendimiz'e salatü selam getirmeyi unutmayalım. Şöyle hep birlikte bir tekrarlayalım salatü selamı. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ali Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbim bu arada Umre'ye ve hacca gitmek isteyen bütün kardeşlerimizin yolunu açık eylesin inşallah. Evet, Cuma günüyle ilgili olarak Cuma gününün faziletine dair de yine birçok hadisler var. Şimdi Cuma günü duaların kabul olduğu vakitle ilgili olarak şöyle görüşler var. Peki hangi vakittir o vakit? 1. Güneş doğarken çok kıymetli. 2. Cuma ezanı okunurken. Bakın Cuma ezanı okunurken arkadaşlar duanızı yapın. Şimdi öğle vaktinin girdiğini işaret eden ezan var. Bir de cuma iç ezanı var. Namazda öğle ezanı okunduktan sonra 4 rekat cumanın ilk sünneti kılınıyor. Sonra hutbe, sonra 2 rekat farz kılınıyor ya. İşte burada hutbeden sonra hemen, pardon, hutbeden önce hemen bir ezan okunuyor. Hutbeden sonra da kâmet getiriliyor. Yani hutbe anı çok kıymetli. Neden? Ezan ve kâmet anıdır. Özellikle erkek kardeşlerimiz dikkat etsin. Erkeklere özel burası. Tabii camiye giden bayanlar varsa onlar da iyi dinlesinler.
4 rekat ilk sünneti kıldığınız arkadaşlar hemen müezzin efendi ezan okuyor. Cuma iç ezanı. Sonra hoca efendi hutbeye başlıyor. Hutbe bitince de kâmet getirilip farza duruluyor ya. İşte o hutbe esnası çok kıymetli çünkü ezan ile kâmet arası. Ve o saatlerde hutbeyi dinlerken aynı zamanda dualarınızı kalbinizden geçirin arkadaşlar. Çok önemli. Bak hutbe okunurken 3. madde. 4. Cuma namazı esnasında namaz kılarken secde halindeyken, sakın secde halindeyken dua etmeyi unutmayın. Yani aklınıza, kalbinize getirin, tamamdır duanızı. Çünkü Allah'ım bana şunu ver, Allah'ım bana bunu ver, Allah'ım sıkıntımı kaldır diyemezsiniz. Namazın içindeyken konuşmak namazı bozar. O yüzden zaten Rabbimiz sizin niyetinizi biliyor. Niyetinizi kalbinize şöyle getirin, yeterlidir arkadaşlar. 5. Hazreti Fatıma bu vaktin ikindinin son vaktinden güneş batana kadar olduğunu babası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nakletmiştir. Bakın bu da apayrı bir detay. Hazreti Fatıma ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızıdır ve o vaktin ikindiden sonra güneş batana kadar, işte kerahat vakti dediğimiz olay var ya, ikindi namazı kılınıp herkes dağılıyor. Sonra belli bir süre daha nafile namazlar kılınabilir o esnada. Fakat kerahat vakti girdiği zaman akşam namazına 45 dakika kala kerahat vakti başlıyor. O vakit girdiği zaman namaz kılınmaz, sadece zikir tesbih yapılır ve Allah dostları o vakti zikir ve tesbih için ayırmışlardır arkadaşlar her zaman. Kerahat vaktinde zikrederler ve akşam namazını beklerlermiş o şekilde zikir halinde. İşte bakın Hazreti Fatıma validemiz de annemiz de öyle buyurmuş. Efendimiz'den bu şekilde gördüğünü, duyduğunu naklediyor. İkindinin son vaktinden güneş batana kadar olan vaktin duaların kesinlikle kabul olacağı vakit olduğunu söylüyor. Kim söylüyor? Hazreti Fatıma, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızı söylüyor. Ama az önce saydığım vakitleri de unutmayın. Güneş doğarken zaten geçti. Bugün gün batımın sabah namazından hemen sonra güneş doğuyor. O saatlerde dualar kabul edilir. Cuma ezanı okunurken O vakit tam cuma ezanı okunurken orada gizli olabilir. Hutbe okunurken orada gizli olabilir. Cuma namazı esnasında gizli olabilir. Yani duanın kesinlikle kabul olduğu o vakit. Beşincisi de Hazreti Fatıma radıyallahu anh'ın dediği gibi gün batımına yakın olan vakit, kerahat vakti. Orada ne isterseniz isteyin diyor. Allahü Teala inşallah duaları kabul eder. Her şu var, ettiğiniz dua eğer olmuyorsa bir şekilde yine o sizin hayrınız içindir. Çünkü Allah'tan hayırlısını isteyin her zaman. Ya Rabbi benim hakkımda hayırlıysa ver. Eğer hayırlı değilse verme. Yani bu niyetle yapın arkadaşlar. Şimdi öyle bir şey istersiniz ki sizin için hayırlı olmaz. Sizi doğru yoldan sapıtır o istediğiniz şey. Ve dolayısıyla siz Rabbinizin sevdiği bir kul iseniz, zaten dua ediyorsanız Allahü Teala'ya karşı her zaman dua eden bir mümin iseniz Allah'ın sevgili kullarından birisinizdir. O yüzden Allahü Teala sizi sevdiği için o istediğiniz şeyin sizi yoldan sapıtacağını bildiği için onu vermeyebilir arkadaşlar. Yani hiçbir zaman niye vermiyor ya diye şikayette bulunmayın. Vermiyorsa vardır bir bildiği, yine sizin hayrınız içindir. Yani sizin ahiretinizi, sonunuzu düşündüğü içindir. Rabbimiz bizi öylesine düşünüyor ki cennete girmemiz için bütün vesileleri önümüze sermiş. Bütün sebepleri önümüze yığmış arkadaşlar. O yüzden çok çok önemli. Allahü Teala'nın bu önümüze yığmış olduğu vesilelere sarılmak lazım. Yani cennete girmemiz için Allahü Teala tabiri caizse her şeyi önümüze sermiş. Cübbeli Ahmet Hoca'nın bir sözü var, çok hoşuma gidiyor ve komik bir şekilde de söylüyor bunu. Cennet bedava, giden yok, cehennem parayla diyor, giden çok diyor. Gerçekten de öyle. Bir de sayıyor. Şimdi adam günah işlemek için bir yere gitse para lazım. İçki içmeye bir yere gitse para lazım. Ondan sonra eğlence merkezlerine, bara falan gitmeye kalksa para lazım. Ama cennete gitmek için her şey ücretsiz, bedava. Namaz kılmak bedava. Dua etmek bedava.
Sadaka bile küçük miktarlar, böyle küçük küçük miktarlar verdiğiniz takdirde çok büyük faziletler var. O bile bedava sayılır yani küçük miktarlar, hani 1 lira 2 lira bile olsa arkadaşlar. Yani cennete giden yollar o kadar çok kolay bir şekilde ki, o kadar kolay bir şekilde önümüzde duruyor ki bu yollar. İşte vaktimizi çok iyi değerlendirmek lazım. Ömür geçip gidiyor arkadaşlar. Ömür hızlı bir şekilde geçiyor hem de. O yüzden mesela Umre'ye gitmiştik. Daha dün gibi geliyor. Ama bakıyorum bir sene üzerinden geçti bile. Bir seneden fazlası geçti. Bu arada yeni gelen dostlar, hayırlı cumalar herkese. Rabbim dualarınızı makbul buyursun inşallah şu cuma saatinde. Şöyle bir dua yapacağız. O şekilde kapanış yapacağız arkadaşlar. Rabbim kabul etsin şimdiden. Duamıza şöyle güçlü bir şekilde amin diyelim. Şu an yayında olan dostlarımız hiçbir yere ayrılmasın ve duamıza amin desinler. Rabbim hepimizin duasını makbul buyursun. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, şu mübarek cuma gününde kapına geldik, sana el açtık, senden af diliyoruz. Ya Rabbi bizleri şu günahkar kullarına affeyle. Cuma günü hürmetine, sana açtığımız eller hürmetine ya Rabbi, bütün arzularımızı, maddi ve manevi bütün taleplerimizi sen bizlere ihsan buyur ya Rabbi. Ya Rabbi şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen bütün dostlarımızın senden her ne muradı varsa sen şu cuma günü hürmetine onların bütün arzularını, bütün hacetlerini, bütün isteklerini onlara ikram eyle ya Rabbi. Şu cuma günü hürmetine Gazze'de büyük sıkıntılar yaşayan, zulüm altında nefes almakta güçlük çeken ve her an ölüm korkusuyla yaşayan kardeşlerimize yardım eyle ve onları bu zulümden, zalimlerden kurtar ya Rabbi. Ya Rabbi, dünyanın birçok noktasında Müslümanlar sıkıntılar yaşamakta. Sen o kardeşlerimize de yardım eyle. Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize de yardım eyle. Çin zulmünden onları bir an önce kurtar ya Rabbi. Vaktin sahibini gönder ve İslam'ın başını Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı ve o beklenen bütün İslam alimlerinin ve İslam aleminin beklemiş olduğu altın çağı, o kutlu çağı sen bir an önce bizlere yaşat ya Rabbi. Dünya gözüyle bizlerin de o anı görmesine, o altın çağ diliminde yaşamamızı sen bizlere de nasip eyle Allah'ım.
Ya Rabbi şu an duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin dualarını makbul buyur. Günahlarını mağfur buyur ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle. Bizleri her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Düşmanın şerrinden bizleri koru ya Rabbi. Ya Rabbi şu mübarek cuma günü hürmetine dualarımızı o kabul olunan zaman dilimine denk getir ya Rabbi. Dualarımızı makbul eyle. Ya Rabbi cümlemizi kabir azabından muhafaza eyle ve bütün geçmişlerimizi de kabir azabından sen koru ya Rabbi. Bütün geçmişlerimizin kusurlarını, taksiratını affeyle. Kabir azabı yaşıyorlar ise sen onların kabir azaplarını sona erdir Allah'ım. Ya Rabbi şu mübarek cuma günü hürmetine bütün dertlerimize deva kıl. Dertlerimizin dermanını ver. Hastalıklarımıza şifa ihsan eyle. Hastane köşelerinde inim inim inleyerek senden şifa bekleyen bütün dostlarımıza sen yetiş ya Rabbi. Onlara şifa ihsan buyur. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ve aziz ruhu şerifleri için Allah rızası için El Fatiha. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir dua oldu. Şöyle kalpten geldiği gibi, gönülden geldiği gibi bir dua oldu. İnşallah Rabbim makbul buyursun. Bu arada arkadaşlar dün akşamki canlı yayında da bahsetmiştim. Bazı kardeşlerimiz var Instagram'dan özellikle soranlar oluyor zaman zaman. Şimdi kayınvalidem kanser hastası, yaklaşık 2 yıldır yoğun bir kanser mücadelesi veriyor ve bitkisel destekler de alıyor bunun yanı sıra. Kemoterapi de bu yaklaşık 4. defadır kemoterapi alıyor. Şu anda o süreci yaşıyor. Onun için de dua ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Rabbim dualarımızı makbul buyursun. Bir de destek olmak isteyen varsa eğer şöyle sizlere ben bir iletişim bırakayım. Evet, kayınvalideme destek olmayan arkadaşlarımız varsa, özellikle yurt dışındaki arkadaşlar çok soruyorlardı. Direkt ben bizzat ulaştırırım. Sizin isminizi de söylerim. Dua eder inşallah. Kanser hastalarının da duaları makbuldür. Çok ciddi bir hastalık çünkü. Rabbim destek olmak isteyen kardeşlerimiz varsa herkesin sadakasını makbul buyursun diyelim. Bu IBAN'a direkt yollarsınız arkadaşlar. Zaten isminiz de çıkıyor. Ben aynı şekilde iletirim kendisine. O da dua eder. Bu şekilde destek olmak isteyen kardeşler için bunu söyledim. Çünkü Instagram'dan bazen soruyorlar. Ben de YouTube canlı yayında bilgi vereceğim diyorum onlara. Bu şekilde söylemiş olalım inşallah. Şimdi bu Medine görüntüleri ekrandayken tekrar bir salavat getirerek Efendimiz'e salatü selam getirelim ve birazdan yayını sonlandıracağım arkadaşlar. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Kendinizi oradaymış gibi hayal edin ve salavatı o şekilde getirin inşallah. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Şöyle tam kalpten, tam gönülden inşallah oradaymış gibi hissederek salavatınızı okuyun kalbinizden. Birazdan yayına son vereceğim arkadaşlar. Allahümme salli ala seyyidina Allahümme.